Gelmeye başlamış mı? Yok abi. Şehrin içi domuz falan dolu. Bunlardan da temizleyeceğiz daha. Şehrin, şehir tam bitmedi. Yapım, bu arada bu şehrin yapımcısı e, ellerine sağlık şimdiden. Çünkü şehir gerçekten güzel gözüküyor ve daha arkadaşlar duvarlarını ördüm hatta. Duvarlarını size göstereyim. Bakın böyle başladım arkadaşlar. Böyle gittim gittim daha var abi. Git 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 git. Böyle gittim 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 arkadaşlar ve burada burada hatta daha gidiyorum. Burada arkadaşlar daha var daha var. Ve burada bir duruyorum. Çünkü arkadaşlar video çekip size göstermem lazım. Ve bu arada zengin şu an yok. Çünkü zengin e, fakiri ikna etmeye çalışıyor. Çünkü fakir e, bu şehre gelmek çok istemiyormuş. Zengin öyle diyor. Zengin bu şehre gelmesini ist- ay, zengin istiyor da fakir kendisi istemiyor. Çünkü e, birinci zengin ve zengin ve fakir birinci bölümde zengin e, zengin ve fakirin e, tek bir şehir bile yoktu. Bir market, bir bir de iki tane ev. Biri fakir, biri de zengin bir ev. İşte öyleydi. Fakir de orayı sevdiği için, oraya alıştığı için burayı orayı bırakmak istemedi. Ama e, zengin ona şu evi almış. Tam da bu evi almış abi. Gerçekten. Burada bir çiftlik bu arada. Bakın bu evi almış. Bu evi daha şimdi göstereceğim. Bakın böyle ben e, kapısını kapattım bile. Köylü falan var ya. O yüzden gelmez çünkü daha e, şehri tam açmadık ama bazıları gelmiş, gelmeye başlamış. Burada ahırı fa fakirin e, burada yaşayacağı bir ahırı. Fakiri ikna etmeye çalışıyor. İkna edemezse fakir e, videolarda pek olmayabilir. Çünkü hatta fakiri bir ara şeye getirebilir. E, tanıtmaya getirebilir ama fakir gene geleceğini sanmıyorum. Abi şunun kafası sıkışmış. Lan git lan. Git buradan. <laughs> Neyse başlayalım gitsin. Hadi. Şimdi fakirin evini tanıtıyorum. Birinci ev. Evet tanıtıyoruz. Birinci evimiz. Tabii ki de fakirin evi. Evet. Bu fakirin evi de neymiş lan? Neyse malzemeyi koyarız abi. O malzemeyi kırdık yanlışlıkla. Neyse malzemeyi elime. Evet arkadaşlar. E, şimdi Şimdi e, fakirin evini tanıtalım. Aşağıyı gördünüz sanırım. Dur bir daha göstereyim. O malzemeyi tekrar yerine koydum bu arada. E, zengin de bana birazcık malzeme verdi böyle. Alıyorum, aldım işte. Demir kazma verdi. Bakın bu da koltuk yani. Fakirin evi de bayağı bir iyiymiş bak. Böyle üzerine çıkıyorum buradan. Kim gelirse kim çıkarsa hayvanların mesela kaçtı mı hemen çıkarsın. Buradan görüyorsun sonuçta. Hemen çıkarsın, yakalarsın, bir daha bırakmazsın. Tabii oy ben bu odayı görmedim ha. Yemek odası falanmış. Oy dolap. Güya dolap. Gerçekten dolap. Oy karpuzdan mı yapmış o? Karpuzdan mı yapmış?
Bu karpuzdan mı yapmış? Evet arkadaşlar, e, bu karpuzdan mı yapmış? Bence bu karpuzdan yapmış. Abi bu karpuz karpuz. Karpuz değil ya. Bu ayrı bir desen yapmışlar. Buraya ayrı bir desen yapmış yapımcısı. Gerçekten. Bu duvarları da zaten ben ördüm. Bu duvarları ben ördüm. Şu kapıyı kapatalım. Abi. Fakirin ar- Ana gizli geçidi var fakirin. Ana. Oy depo. Arkadaşlar ben burayı görmedim. Abi. Ocağı falan var. Her şeyi var abi. Fakirin her şeyi var. Fakir sen benden de zenginsin ha. Benim kazandığım bir o elli altı. Seninkine bak. Sen daha bir günde elli elması zor kazanıyorsun. Vallahi ya. Sen otuz elmasla mı aldın? Kaç tane parayla aldın? Geç zengin hediyesi. Abi ya. Uf, fakirin evine bak. Bir de bizim evimize bak. Hiç benim evim yok. Zengin bana yardım ediyor. Ben de bu şehirde kalıyorum. Kendime bir tane ev yapıyorum. Yapıp kalacağım işte. Ya yapma. Ana. Burada mı? Ana. Dolap gene. Tamam abi. Diğer üst tarafa gidelim gene. Bir üst tarafa gidiyoruz. Abi o odayı göstermedim de. Neyse bir bakalım. Abi bu kapı her zaman açık. Duş yerine bak. La fakir misin sen? Zengin misin? Belli değil. E, zenginin hediyesi. Laf etmiyorsun zengin kafamızı kırar arkadaşlar. Ehem. Orada, orada ne yazıyor lan? Oğlum burada ayrı bir oda. Ben bilmiyorum ki. Printer. Oğlum. Şehri gö görüyorum. Ben burayı bilmiyorum abi. Bu fakir evi ne lan? Ana bak klavye görüyor. Klavye klavye orayı. Şu P U B G oynuyorum arkadaşlar. P U B G. Hadi kazanacağız. Hadi bak P U B G. P U B G lan. Hadi P U B G. Hadi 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 hadi. Hadi ve kaybettik. Oley. Neyse ben kim anlamış. Neyse arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz. Ve diğer odaya gidiyoruz. Abi aşağı iniyoruz buradan. Aşağı indiğimizde bu ne abi? Abi bu fakir evi değil değil. Bu fakir evi de değil. Ayrı bir şey. Abi bu yatağa bak. Dört yatak var lan bir odada. Böyle ayağını uzatabilirsin daha rahat. Burada da böyle bir şey var. Bak dok dokunmuyorum çünkü yazı çıkıyor arkadaşlar. Rahatsız etmesin sizi. Ben oraya bir televizyon alırım. Zengin sipariş ederse getiririm. Zengin sipariş ederse koyarım. Abi neyse fakirin evini çıkalım. Abi fakirin evini gördünüz. O fakir evi değil gerçi ya. Resmen zengin evi neyse. Bu eve geçiyoruz. Sıradaki evimiz ikinci evimiz. Tabii ki de bu. Evet. Tavuk. Yürü gidelim lan. Tavuk. Tavuk. Evet bu da posta. Bu başka birinin evi. Ben burayı tanımıyorum. Bu zengin evi değil. Ama zenginin evi bayağı ya abi. Zenginin evi sürpriz olsun artık.
Wow. Böyle bir ev yok. Lan davuk. Sen niye geldin? Davuk. Yürü git bak. Gel lan buraya davuk. La üst kata çıkıyor. Lan sen de mi evi gezmeye geldin? Ama gel beraber gezek. Nerede bak burada. Gezmeye gel vazgeçtim. Gel lan buraya. Ağzını gel lan. Neyse ya. Abi ya. Neyse neyse. Öldürdük. Neyse. Ana bak buraya bir şey koymuş. Duş gibi. Ana. Lan. Abi. O ne? Burada taşmıyor mu? Normalde taşıyordu. Taşmıyor. Nasıl yapmışsa. Neyse. Arkadaşlar buradan da çıkak. Bu odayı da beğenmedim. Şunları da şuraya atak gitsin. At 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 at. At benim kazanan karnım doymuş. Yürü. Evet orada da dursun arkadaşlar. Yalnız ben o karşı odayı gezmedim. Almayayım o eşyaları. Neyse bu odayı gezelim arkadaşlar. Uy abi. Burada bilgisayar var. Oy, hadi P U B G oynayalım mı arkadaşlar? P U B G oynayacağım şimdi. P U B G oynamayacağım arkadaşlar. Of, P U B G P U B G. Oy bu ne lan dolap. Ana kız. Burası kız dolap. Ay kız şey ya. Kız odası sanırım. Yatak odası ya da. Bak her şey pembe çünkü. Demek ki birinin odası bu. Ana kapat. Açık açık olsun. Açık olsun. Evet açık oldu. Bak şu eşyaları almayalım. Şuradaki en köşeden gidelim. En köşeden. Evet. Şimdi abi bu ev de güzelmiş. Şimdi alt katı gezmeyelim. Gezelim. Hop. Lan gelme. Yürü. Şşş. Git lan. Yürü git. Bana gözünü kırarım. Yürü git. Gelme bak ağzını kırarım. Ne bakıyorsun lan? Lan gelme bak. Yürü git. Zengin Bey'in izni var. Vallahi zengin senin içeri girdiğini duyarsa benim ağzımı kırar. Yürü git lan. Hadi bakıyorum. Vallahi tamam tamam. Çünkü zengin daha izin vermedi çünkü. Daha çünkü şehir tam yap tamamlanmadı duvarları falan. Şehre bakılacak daha. Ana bak burada bir tablo var, İngilizce bir şey. Bilmiyorum. Bir şey diyor, lab bir şey diyor. Ana şöyle. Lan aşağıda bir tane köylü var. Lan sen ne arıyorsun lan burada? Ben öldürürüm, çıkamam. Çık. Ana laboratuvar burası, laboratuvar. Chem, chemical bir şey diyor. Bir işe yaramıyor. Aa burası bir laboratuvar, burası laboratuvar. Çık lan. Çık. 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 Bak öldürürüm. Yere git lan. Yere. Öldüm. Aa öldüm. Neyse arkadaşlar bir şey olmaz. Sonuçta zaten. Aa bu evlere kaç kişi giriyorsunuz ya, neyse. Hadi gezin zengin beyi ben ikna ederim. Yürü git.
Ya şaka yapmıştım aslında. E, Fatih yazsın. Bam bam. Yürü. Döveceğim abi ben onu. Sen beni sinir ettin. Git. Oğlum bak senin yüzünden sandığa düşüyorum. La yürü git diyorum. Senin yüzünden şunu söyle. Zengin Bey ağzımı kırar. Yürü git. Allah'ım yarabbim ya. Koy şunu. Allah'ım yarabbim. Oğlum bak siz hala gitmiyorsunuz mu lan? Yürüyün lan. Ha gel gel sen. Sen bir gel. Seninle işimiz var. Yürü git lan. Elmas kılıç çok güçlü hasar veriyor, o yüzden iki vuruşta vefat etsin. Abi ya gerçekten sinir ediyor. Diğer evi de göstereyim şimdi. Oy, abi zengine bu evi tavsiye ederdim. Ama zenginin evi daha güzel bence. Ben öyle biliyorum. Üst katı mı var? Üst kata çıkmadık mı biz? Üst kata çıktık bence, değil mi? Aynen bak çıkmışız. Gösterdim çünkü. Burada ne var? Burada ne var? La gene mi köylü? La sizin ağzınızı kırarım bak ha. Hala bir de kızgın bana. Git. Zaten zengin beyin izni yok. Bir de bunlar e, yasal bir köylüler. Ben bunu bilmiyordum. Şimdi hatırladım. Evet abi on iki dakikalık bir video oldu. Videoyu uzatmak istemiyorum. O yüzden hemen tanıtmaya başlayayım. Hızlı tanıtacağım. Burada da bir, bir tane garaj var. Garaj göstereyim mi? Göstermeyeyim. Yok, zaten garajı az önce gördünüz. Orada öldürdüğümüz iki kişi oydu. Ve zenginin evi gösteriyorum. Geç şunu sonra göstereyim. Zenginin evi. Burada zenginin arabası var. Abi şu arabaya bak be. Zengin bunu bir satsa. Geç satmaz da abi. Şu arabaya bak abi, içine bak. Kaç vallahi zengin ağzımızı kırar, yaklaşmayalım çok. Bu da zenginin postacı var. Posta daha doğrusu. Bak Tennyson. Yapımcısının ismi Tennyson'mış. Harbiden akşam oluyor yavaş yavaş. Zenginin evini gösterelim. Abi zenginin evi gerçekten çok güzel. Zenginin evine helal olsun zengin. Sana helal olsun. Arkamızda ne var? Ona duş yeri. Ona abi. Burası çok güzel. Zenginin evi aşırı güzel. Kapılar her zamanki gibi açık. Yapımcısı böyle açık bırakmış. Abi. Yapımcısı acaba çok zengindir değil mi abi? Yani kaç milyon kişi şey yapıyor. Herhalde bu şehrin yapımcısı Minecraft'ın yapımcısı sanırım. Minecraft'ın yapımcısıysa oho abi, evine bir gitsek trilyonlar vardır. Neyse. Abi yani bu şehri yapan bayağı bir iyi yapmış. Neyse kapat ya, bir türlü geçemem, sinir oldum zaten. O fakir zenginin evine bak ya. Arkadaşlar akşam oluyor. Evet abi. Evet abi akşam oldu. Ve şimdi hemen hızlı olmam lazım. Çünkü ee, gidip yapacağım daha. Çünkü işim var. Ana bu da zenginin garajı. Uy yoruş lan. Bu biri bu bunu pek kullanmıyor sanırım zengin. Bunu çok beğenmemiş. Ama abi kapının önündeki uf. Sokak lambaları da yandı zaten. Crafting table dört tane var.
Oy, burada bir eşya yapabilirsin yani. Neyse arkadaşlar hemen çıkalım şöyle. Zengin bir arka bahçesi var. Onu da gösteririm. Yalnız on dört dakikalık bir video oldu. Çok uzadı video. Abi görüyorsunuz mu? Lan yatacağım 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 yatmayayım. Yatmayacağım abi. Uy- uykum da geldi. Neyse abi hemen size göstereyim. Aa P U B G. P U B G açılmış. Hemen P U B G mi oynasın? Yok P U B G oynamayacağım ya da vazgeçtim arkadaşlar. Şaka şaka P U B G mi var? Ya bilgisayarda P U B G yüklü değil. P U B G yüklemeniz lazım. İki gün bekleyeceksiniz o ya. Neyse. Saçmalamayalım. Saçmalamayı keselim ve bakıyoruz. Abi hiçbir şey yok. Zengin sen de mi fakirsin? Zengin yazıklar olsun. Sen o kadar sevdik. Neyse. Evi de onun evi de böyleydi. Şu evi de göstereyim abi hemen. Çünkü hemen gitmek istiyorum. Hemen videoyu kapatmak istiyorum. Çünkü video çok uzadı gerçekten. Kır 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 kır. Kır kır. Aç. Aç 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 aç. Aç lan şu kapıyı. Kapat. Abi bu ev daha güzel bence ha. Oy televizyon abi. Şu televizyona bak ya. Ultra H D ekranı var ya. Bir de bizimkine bak. Eski püskü. Tüple çalışıyor. Aa, pasta var. Şunu yesem mi? Oh ye ye. İyi bari. Zengin hazır. Oh güzel daha. Nam nam nam. Güzel de. Hala ağzı mı? Acaba başka pasta var mı? Canım çekti. Neyse. Boş verin gitsin. Pastayı sonra yeriz. Zaten canım çekmiş zaten. Zengin bana izin veriyor yemek yememe izin veriyor zaten. Daha bu şey, bu evler hazır değil yani. Bu şehir daha hazır değil. Zaten yarın zengin bu şey, şehre gelecek. Şehri kontrol edecek güzel yaptım mı diye. Zaten bana paramı verecek. Öyle gönderecek. Ana çatısı varmış. Sonra odalar gezeriz. Wow abi bak evine birisi gelirse direkt buradan bakabilirsin, görebilirsin kim gelmiş. Sandıklar zaten her zamanki gibi boş. Zengin doldurmamış daha şehri. Ana burada bir şey var ha. Burada bir şey var. Neyse onu anlamadım. Şu malzemeyi de şuraya koyalım değil mi arkadaşlar? Şu malzemeyi de şuraya koyalım. Neyse abi inelim inelim inelim. İn in in. Arkadaşlar üstümdeki şu elmas kılıç, ok ve yay neden var diye soracaksınız. Bu da e, kendimi savunmam için. Mesela iş yaparken bir anda bir anda e, şey olacak. Mesela arkamdan birisi bir zombi gelir. Zombi köylü. Güçlü biri gelir, büyücü falan. Kendimi savunmam için arkadaşlar. Abi burada yatak odası, yatak odası güzelmiş ya. Buraya geç. Burayı da güzelmiş gene. Ama gene beğenmeyen yapımcısının eline sağlık. Şimdi abi bir geç.